Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Unity'de küçük bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamızda kod ile nesne oluşturacağız. Oluşturduğumuz nesneye renk vereceğiz. Ayrıca nesnemize ekleyeceğimiz Rigidbody ve Physics komponentlerinin de nesnemizde nasıl değişikliklere sebep olduğunu gözlemleyeceğiz. Bugün kod ile nesne oluştururken instantiate komutunu kullanacağız. Instantiate komutu üç tane parametre alır. Birinci parametre olarak hangi nesneyi oluşturacaksak onu yazıyoruz. İkincisi konum. Nesnemiz nerede oluşacak? Üçüncüsü de oluştuğu yerde hangi yöne bakacak? Buradaki arkadaşlar nesne bir dediğimiz kısım bir prefab. Prefab'ın nasıl oluştuğunu birazdan Unity'yi başlattığımızda göstereceğim. Konum yerine eğer belirli bir konum yazmıyorsanız ve transform nokta position yazarsanız bu kodları hangi nesnenin içerisine yazdıysanız o nesnenin bulunduğu konumda bu nesne oluşacaktır. Yine yön yerine quaternion nokta identity yazarsanız da yine kodları yazdığınız nesnenin yönünde nesneniz oluşacaktır. Renk olayına gelecek olursak da renk olayını kullanırken color nesnesini kullanacağız. Bunun için color nesnesinde bir nesne oluşturacağız. Bunun için color renk dedik ve new color'la da bu nesneyi oluşturmuş olduk. Renk nesnesi rengi oluştururken red, green, blue parametrelerini kullanıyor. Red parametresine bir F dediğinizde kırmızı rengi tam anlamıyla kullanmış oluyorsunuz. Green ve blue'ya sıfır verdiğimizde de bu renklerin bu renk içerisinde, renk nesnesi içerisinde olmayacağını söylemiş oluyoruz. Nesneye renk verilirken arkadaşlar renderer komponentinin materyal özelliği kullanılarak vereceğiz. Get component dediğiniz zaman hangi nesneyi, hangi nesnenin içerisindeyseniz onu belirtmiş oluyorsunuz. Get component'in renderer, renderer komponentinin material color'u, materyalinin rengini kastetmiş olacağız.
Şimdi Unity programımızı başlatalım. Unity programımızı başlattıktan sonra bu uygulamamızı üç D template'ini seçerek başlatıyorum. Evet arkadaşlar, uygulamam başladı. Şimdi hiyerarşi panelini kullanarak üç D objeden plane diyerek bir zemin oluşturuyorum. Zeminimi biraz genişletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi zeminim X ve Z düzleminde, Z yönlerinde genişletilebilir durumda. Bakın X'te iki yazdım, Z'ye de iki yazdım. Her iki taraftan da iki kat zeminimi büyütmüş oldum. Şimdi plane kısmına sağ tıklayıp rename diyerek burayı zemin yapıyorum. Şimdi bir tane küre oluşturacağım. Yine hiyerarşi panelini kullanarak üç D objeden Sphere'i seçiyorum. Daha görünür kılmak için bakın Y düzlemindeki oka tıklayarak topumu yukarı kaldırdım. Şimdi Sphere yazan yeri de rename diyerek küre yazıyorum. Hangi bileşeni seçerseniz onun özellikleri Inspector panelinde görülecektir. Küreyi seçtim ve Add Component ile Rigidbody özelliğini ekliyorum. Eğer burada Rigidbody'yi göremezseniz buradaki Search kısmına yazarak da ulaşabilirsiniz. Rigidbody'yi seçtim. Arkadaşlar, Rigidbody'yi seçer seçmez Rigidbody'nin özellikleri burada görünüyor. Use Gravity yani yer çekimi kullanacak. Kütlesi de bir birim olacak. Şimdi projemizi çalıştırdığımızda küremizin aşağı doğru düştüğünü, yer çekimi etkisiyle düştüğünü görüyoruz. Tekrar bastım. Kürem yukarı çıktı. Tasarım ekranına geri dönmüş oldum. Şimdi proje paneline geçiyorum. Proje panelindeyken sağ tıklayıp Create deyip fizik materyali oluşturuyorum. Şimdi bu fizik materyalini seçip Inspector paneline baktığımızda da fizik panelinin özelliklerini görüyor olacağız. Şimdi buradaki bounces değerini bir yapıyorum. Böylelikle topum yere düştüğünde bir kez kendini yukarı itecektir. Tabi fizik kuralları çerçevesinde de bu işlem belli bir süre sonra son bulacaktır. Şimdi proje Ve geri döndüm. Fizik panelimi seçtim ve bu fizik panelinin e, fizik e, materyalini tutup küremin üzerine bırakıyorum. Böylelikle fizik panelini küre için uygulatmış oldum. Evet, şimdi projemi çalıştırdığımda kürem yere düşüp salınıyor. Hatta kürem biraz daha yukarıda olursa bu zıplama hareketi daha net görülecektir. Şimdi bu küre nesnemi kodla oluşturmak istiyorum. Yapacağım işlem şu arkadaşlar. Şimdi kodla oluşturma işlemine başlıyorum. Lütfen dikkat edin. Küre nesnemi tuttum ve proje panelinin içerisine bıraktım. Böylelikle küre nesnemin prefab özellikli bir nesneye dönüştürmüş oldum. Evet. Şimdi bu oluşturma işlemini kodla yapacağım için proje panelinde sağ tıklayıp Create deyip C Sharp script'i oluşturuyorum. Yapacağım işlemi ben buradaki yazacağım kodla sağlayacağım. Peki bu kod nerede çalışacak? Sonuçta küreyi ben buradan sileceğim çünkü kodla oluşturacağım. Bunun için de create empty deyip bir game object oluşturuyorum. Arkadaşlar, bu game object sahnemde görünmeyecek. Ama bu kod game object'imin içinde olduğu için etkisini göreceğiz. Yani sahnede bir yönetmen gibi duracak. Görmeyeceğiz ama etkisini hissedeceğiz. Bunun içerisine yazacağımız kodlarla. O yüzden GameObject nesneme sağ tıklıyorum ve Rename ile Game Manager diyorum. Buradaki koda da Game Manager diyeceğim. Böylelikle ikisinin birbiriyle ilişkili olduğunu da görmüş olacağım. Sadece ikisine aynı ismi vermek ilişki kurmak için yeterli değil. Elbette Game Manager kodumu tutuyorum ve Game Manager nesnemin içerisine bırakıyorum.
Evet, şu kısmı tekrar yapacağım. İsim değişikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Oluşturur oluşturmaz isim vermediğim için create script dedim. Şimdi buraya Game Manager diyorum. Evet. Şimdi bıraktığımda sorun olmadığını görüyorsunuz. Şimdi kodumun içerisine gireceğim ve nesnemi oluşturacağım. Evet arkadaşlar. Burada iki tane hazır, bizim için hazırlanmış olay görüyoruz. Biri start, diğeri update. Start proje başlayınca bir kez çalışacak. Update de her bir frame ilerlerken animasyon veya oyunda her bir zaman ilerlerken çalışıyor olacak. Öncelikle hangi nesneyi oluşturacağımı bilgisayara söyleyeceğim. Bakın, Game Object diyorum ve küre nesnesi diyorum. Eğer başına public yazarsanız arkadaşlar, bakın şöyle kaydedeyim ve şurada bakalım. Nasıl bakacağız? Game Manager'ımı seçtim. Inspector paneline geldim. Bakın, Game Manager script'im burada olduğunu görüyorum. Yani bu nesnemin içerisinde bir komponent olarak atanmış. Ama şurada bana herhangi bir bilgi vermiyor. Gelir de ben bunun başına public yazarsam, evet. Şimdi yaptığım işlem sonunda bir de kaydettiğim. Evet. Bakın, dışarıdan bir küre nesnesi istiyor. Şimdi biz bu küre nesnesini söyleyeceğiz ve oluşturacağız. İlerleyen işlemlerimizde. Evet, projem başlar başlamaz bir küre nesnesi oluşsun istiyorum. Kullanacağım komut instantiate komutu. Neyi oluşturacak? Öncelikle birinci parametre olarak ben nesnemi yazıyordum. Bakın, küre nesnesi dedim. İkinci olarak yerini belirtmem lazım. Şu an benim Game Manager nesnemin, yani o görünmeyen yönetmenin olduğu yerde bu nesne çıksın istiyorum. Transform Translate diyeceğim.
Evet. Üçüncü olarak da yönü quaternion identity dediğimizde de Game Manager nesnemin içerisinde olduğundan bu kod onun yönünde benim kürem çıkacak. Pardon, transform position yazıyorduk arkadaşlar buraya. Evet. Şimdi projemi kaydettim ve çalıştırdığımda bakın şurada Game Manager nesnemin yeri. Game Manager nesnemi şöyle yukarı alıyorum. Çalıştırıyorum. Evet, herhangi bir şey olmadı. Sebebi şu. Game Manager içerisindeki küre nesnesi neyi oluşturacağını bilmiyor. Boş bir Game Object oluşturabilir ancak. Şimdi tıkladım. Ben asset içerisinde küre nesnesini oluşturmasını istediğim için asset içerisindeki küre prefab'ını seçtim. Evet. Şimdi çalıştırdığımda küre nesnesinin Game Manager yönetmeninin olduğu yerde oluştuğunu gördüm. Hatta yerini değiştirelim. Bakın. Şöyle koyayım. Evet. Çalıştıralım. Bakın şimdi aşağıda oldu. Tekrar yukarı kaldırıyorum. Evet. Tekrar yukarı kaldırdım. Yukarıda oluşmuş oldu. Evet. Birinci işlemimizi tamamladık. İkinci olarak renk verme işlemimiz vardı. Eğer biz bu oluşturduğumuz nesneyi arkadaşlar bir değişkenin içerisine atarsak, bakın diyorum ki buraya bir game objem var. İsmi oluşan küre. Bu oluşan küre buradaki kodla oluşan nesneyi tutar. Tutsun. Evet. Şimdi oluşan küremizin özelliklerine, komponentlerine ulaşabilir olduk. Evet, şuradaki game objenin G harfi büyük olacaktı. Bir nesne olduğu için.
Evet. Şimdi ise renk olayına başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi burada renk işlemi diyorum. Renk işleminde yapacağım işlem şu. Öncelikle hazır bir color nesnesi var. Onu kullanmak istiyorum. Buraya da renk bir dedim. Eşittir. Eğer integer, string gibi bir değişken değilse oluşturacağınız bir nesne ise buraya new ile sizin o nesneyi oluşturmanız gerekiyor. Bakın new ve color dedim. Bu şekilde nesnem oluştu ve renk ifadesine aktarıldı. Şimdi renk bir R diyorum. Yani kırmızısı ne kadar olacak? bir F yani noktalı sayı. Bunu şöyle de yazabiliriz. Daha anlaşılır olması açısından bir nokta sıfır F. Evet. Renk bir blue. Diyorum ki o da sıfır nokta sıfır olsun. Renk bir green yani yeşil sıfır nokta sıfır yoğunlukta olsun. Şimdi sadece kırmızı rengini yoğun verdiğimiz için nesne renk bir paletimizde sadece kırmızı olacak. Şimdi amacımız oluşturduğumuz küremize bu rengi atamak olacak. Bakın oluşan küre nokta get component diyorum. Renderer material, evet, yanlış mı yazdık bir yerde? Evet. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Material color ne eşit? Bizim renk birimize eşit. Evet arkadaşlar. Şimdi bu işlemden sonra bizim oluşan küremizin kırmızı renge dönüşmesi gerekir. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Evet. Bakın Game Manager'ın olduğu yerde kırmızı bir küre oldu. O da yere düştü.